Arkadaşlar hoca nerede kaldı ya? He vallahi hoca nerede ya? He vallahi hoca nerede? Vallahi bilmiyoruz. 15 dakika oldu gelmiyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu yanımdaki köpek. Biraz aptal değil mi? Sensin aptal asıl. Evet tamam. Aha hocam. Evet. Şimdi size bir haber söyleyeceğim. Niye haberi hocam? Sınıfımıza yeni bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi? Hocam ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Yeni arkadaş. Ne? Hadi görelim. Geç sınıfa oğlum. Tanıştığıma memnun oldum. Bu ne ya, sesi bozuk traktör gibi çıkıyor. Hocam bu bana kötü bir şey dedi. Ama çok ayıp köpek sıçan. Eksi veririm. Üf tamam ya. Öğretmenim ders ne zaman işleyecek? He doğru der. Gel lan buraya. Aa, yardım edin. Yardım edin. Oh. Oh be. İçim rahatladı. Bugün gezi yapacağız. Ve sınıfımıza yeni bir arkadaş da geldi. Evet, yeni arkadaş geldiğini söylemiştiniz hatta orada. Hadi geziye gidelim. Tamam. Vın vın vın. Şimdi eksik var mı? Hocam yok. Şimdi hadi gelin buraları gezelim. Şimdi ben tuvalete gidiyorum. Tamam.
Ne yapak la?
Bir şey yapmayalım. Senin sesin niye kuafördeki bozuk makine gibi çıkıyor?
Size ne bundan?
Kaplandan kedi yavrusuna dön. Sakin olun lütfen. Bak sen sakin ol dana. Sensin bir kere dana. E hoca gitti, şimdi ne yapalım?
Bence halay çekelim.
Olur, zaten geçen bölüm çekememiştik. Hadi gelin çekelim. Eylele. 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 Ay çok yoruldum. Ne oluyor burada? Hocam hiçbir şey olmuyor. Hocam biraz alay çektik. Çok güzeldi. Horon da oynayabiliriz. Saçmalama oğlum ya. Böyle yaptığınız için hepinize sınav veriyorum. Hocam ben sizin ta. Ya bu sınav çok zor. Ya evet ya. Konuşmayı. Tamam hocam. Korkudan sesi yamuldu.
Çok zor hocam.
Ya sessiz ol. Ya ayı gibi konuşuyor.
Sus be.
Erkekten kıza dönüştü. Ben bitirdim. Üş, ne ara bitirdin lan? Zekamızı gerektiriyor. Sana akıl uymak için getirdim.
Uy ne dedi?
Au, ne dedi? Aa, ne? Oh be, çalışkana laf sok. Aa, benim sınavım bitti. Tamam göster. Herkesin sınavı bitiyor. Video burada bitiyor arkadaşlar. Hadi bay bay.